Elhamdülillahi Rabbil alem ve salatu es-selamu aleyhine Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlem eyyühel aziz, ey aziz kardeşim bil ki dört şey için dünyayı kes ben değil, kalben terk etmek lazımdır. <laughs> Dünyayı kesben değil, yani maddeten çalışma noktasında değil. Kalben terk etmek lazımdır. Böyle latife olsun. Böyle evliya'dan bir zatın talebesi bir müridi varmış. Böyle arzulu bir bağ bahçe alsın da orada ürün yetiştirsin söyleyince şeyh ona bir yer göstermiş o veli Demiş filan tarlada çok güzel meyveler şu şu meyveler yetişir. Deyince madem demiş efendim böyle dedi onun da şey yani, o dedi ya vardır bir hikmeti kerameti satın almış orayı başlamış gece gündüz çalışmaya beş vakit namaza gidemez olmuş. Cumalara gidemez olmuş. Bayram namazına gidemez olunca şeyh demiş ki eyvah mümdi kaybettik. Gitmiş bakmış hala çalışıyor. Demiş evladım o meyveleri bahçeye dik dedim. Kalbine dik demedim demiş. Onun için yani dünyayı kesmen değil kalben terk etmek lazımdır. Bir neden böyle? Bir dünyanın ömrü kısa olup süratle zeval ve guruba gider. Yani dünya durmuyor. Hatta Peygamber Aleyhisselatu vesselam buyuruyor ki kıyamete yaklaşınca zaman saman alevi gibi olacak. Yani bakın geçen hafta burada değil miydiniz perşembe? Ne çabuk geldi ya bu? Ne çabuk geçiyor. Herkes kendi hayatına baksın. Aa yılbaşıydı. 2013'e girdik, şimdi geldik, Şubat bitiyor ya. Nasıl oldu bu kardeşim ya? Okula başlıyor talebe, ya diyor dört sene nasıl bitecek? Bir bak ya aha son sınıfa gelmiş, diploma alacak. Nasıl geçti? Öyle geçiyor o <laughs> ömür. Öyle geçiyor zaman. E madem ömür gidiyor ve biz burada baki değiliz, asıl baki bir aleme gidiyoruz. O zaman burası ticaret yeri, Burası imtihan yeri. Ne kazanabilirsek kar. Dünyayı kazanma değil. Dünyada ahireti kazanmaya gayret etmek lazım. Onun için kalben dünyayı terk etmek lazım. Ama kesben ayrı. Dünyanın ömrü kısa olup süratle zeval ve gruba gider. Zevalin eleviyle visalin lezzeti zeval buluyor. Yani bu da acayip. Yani bir Umumi Kaide Nur'da bu kaydı çok defa tekrar edilir. Nedir? Lezzetin gitmesi elemdir. Lezzet giderse yerine elem gelir. Elemin gitmesi ise lezzettir. E bu dünyaya eğer kalben bağlanırsa bu dünyanın bütün lezzetleri geçici değil midir? Az önce çay içtik. Çayın tadı ne kadar kaldı ağzımızda? Ondan evvel akşam yemeği yemiştik. E, yiyenler için söylüyorum. Belki yemeyenler de vardır da. Hani yiyenler ne kadar kaldı ki yemen tadı ağzımızda? Beş dakika yani. Hani bir de ağzını çalkalar isen, içlerini fırçalar gitti. Onun için zevalin elemiyle, visalin lezzeti zeval buluyor. Yani her şey eleme inkılab ediyor. İki, Dünyanın lezaizi, dünyanın lezzetleri zehirli bala benzer. Tabi bu helallerden ziyade dünyaya baktığı için fena, fani, günahlarla karışık dünya lezzetleri zehirli bala benzer. Lezzeti nispetinde elemi de vardır. Yani günahlar işlenirken bir lezzet verir. Ama o lezzet gittikten sonra ah neden yaptım? Keşke yapmasaydım. Değer miydi? Değil. Ne başlıyor? Elem başlıyor. Lezzeti nispetinde elemi de vardır. Üç, seni intizar etmekte, seni gözlemekte, seni beklemekte ve senin de süratle ona doğru gitmekte olduğun kabir. Herkes nereye gidiyor? Kabre doğru gidiyor. Üstadımız diyor, herkes ister istemez kabre girecek. O kabre girmenin de üç yolu var. Ya imanla, Kur'an'la hayat yaşayıp öyle vefat ettin. O zaman o kabir bu dünyadan daha güzel bir alemin kapısıdır. Zindanı dünyadan dostanı cinana bir davettir. Ama eğer imandan Kur'an'dan Allah muhafaza uzak bir hayat yaşayıp, imansız, Kur'ansız yaşayıp ölür öl ölse, o zaman cehennem çukurlarından bir çukur. Üçüncü bir şık daha var, inanıyor ama inandığı gibi yaşamıyor. Üstad diyor ki onlara da tek başına hücre hapsi var. Dostlarından, sevdiklerinden, akrabalarından kıyamete kadar mahrum kalacak hususi zindanlarında dünyada yaptıkları hataların, kusurların cezalarını görecekler. Yani bu üç yol garanti. Onun için tercihimizi değil, iyi yapmamız lazım. Hangisini istiyoruz? Ona göre gayret göstermemiz lazım. Seni intizar etmekte ve senin de süratle ona doğru gitmekte olduğun kabir, dünyanın ziynetli lezzetli şeylerini hediye olarak kabul etmez. Çünkü dünya ehlince güzel addedilen şey orada çirkindir. Yani bu dünyada çok güzellikler var ama kabir de geçmez. Yani kabre hani derler ya kefenin cebi olmaz. Kefenin cebine doldursalar dolarlar, eurolar, altınlar, hisse senetleri, topular Münkerlekine göstersen ya işte bir kıyak yap bize yani. Geçer mi orada? Yani kabirde dolar geçer mi? Kabirde euro geçer mi? Kabirde cumhurbaşkanlığı geçer mi? Başbakanlık geçer mi? Genel kurmay başkanlığı geçer mi kabirde? Krallık, padişahlık geçer mi? Geçmez. Hani Latife onu ben çok anlatıyorum. Generalin birisi vefat etmiş. Cenaze namazı kılmayacak. İmam bağırmış. Er kişi niyetine. Hanımı da kenarda mu? Demiş el er değil, general, general demiş. Yani el er, rütbesiz asker demek değil mi? de rütbe yok. Adam general yahu. Azra'yı apolet mapolet bırakmamış, sökmüş atmış. Şimdi kabreye giriyor general. Münker nekir soruyor. men büce. Diyor ki ben generalim. Parolada hata var. Şifreyi yanlış girdi. Geçersiz şifre. Tekrar deneyi Olmadı ki. Yani orada general geçmez, orada cumhurbaşkanı geçmez, orada padişah geçmez. Dünyanın en zenginiyim ben. Geçmez. Ne geçer? Allah geçer. Doğru paralı o. Doğru şifre o. Allah dedin geçtin. Resulullah dedin geçtin. İslamiyet dedin geçtin. Kur'an dedin geçtin. Onun için yani dünya ehlince güzel addedilen şeyler orada çirkindir. Böyle Allah rahmet eylesin. Burayı okuduğumda aynı misali veriyorum. Adı pazarının ilk nur talebilerinden Musa Alemdar abimiz vardı. Cenab-ı Hak ebedin ya, rahmet eylesin inşallah. O şu misali veriyordu burada. Diyordu ki bir bebek için anne karnında en mühim ağza hangisidir? Şimdi insan düşünüyor Allah Allah anne karnında İnsan ağzını kullanmaz. Anne karnında burnunu kullanmaz. Anne karnında gözünü kullanmaz. Anne karnında midesini kullanmaz. Anne karnında ayağını kullanmaz. Anne karnında beynini kullanmaz. Anne karnında akciğerini kullanmaz. Allah Allah. En kıymetli organ göbek bağı. Bütün her şeyini annesinin kanından göbek bağıyla alır bebek. Yani anne karnında bebek için en lüzumlu, en kıymetli organ göbek kordonu. Peki doğunca ne oluyor? Kesip çöpe atıyorlar. Ya bak anne karnında en mühim dünyaya geliyor. Beş kuruş kıymeti yok. Onun için şu dünya Mercedesler, katlar, yatlar, arabalar, gayrimenkuller, apartmanlar ahirette hiçbiri geçmiyor. Ancak Allah yolunda kullanıldıysa, Allah yolunda sarf edildiyse onların sevapları orada geçer. Yoksa dünya malı olursa ahirette beş para ne yok, kıymeti yok. Onun için demek oraya göndereceğimiz malzemelere iyi dikkat etmek lazım yani. Kadir dünyanın ziynetli, lezzetli şeylerini hediye olarak kabul etmez. Çünkü dünya ehlince güzel ad edilen şey orada çirkindir. Hatta bazı insanlar değil mi ağızlarında altın diş falan oluyor. Ne diyorlar? Ne baş mı diyorlar? Böyle kabir soyan adamlar var. Yani kabir onları bile kabul etmiyor. Ne baş geliyor söküyor altınları satıyor adam. Yani kabir onları da kabul etmiyor ya. Yani. Dört, düşmanlar ve haşerat-ı muzırrı arasında bir saat durmakla dost ve büyükler meclisinde senelerce durmak arasındaki müvazene kabir ile dünya arasındaki aynı müvazenedir. Allah Allah. Yani ahirette inşallah imanla vefat edersek başta peygamber efendimiz, peygamberler, evliyalar, alimler, İman bölümün, dedelerimiz, sülalemiz orada. İnsan böyle dostlarıyla, sevdikleriyle bir araya geldiği zaman ne kadar memnun olur değil mi? İçi açılır, muhabbeti artar. E bir de ne var? Yılanların içinde, akreplerin içinde böyle yani ısırıcı eşek arıları dolaşıyor. Vurdu vuracak, ısırdı ısıracak. Yani nasıl durulur orada ya? Nasıl insan rahatsız olur? Subhanallah. Aman yarabbim. Kabir ile dünya arasındaki aynı müvazeledir. Mahaza bununla birlikte Cenab-ı Hak'ta bir saatlik lezzeti terk etmeye davet ediyor ki, senelerce dostlarınla beraber rahat edesin. Yani günde bir saat, beş vakit namazı toplasak, hani normal şartlarda sünnet, farz, vacitlerin toplamı bir günde kırk rekattır. Yani normal kılanlar, yani bazıları otomatiğe takıyor, onlar değil yani. Normal kılanlar bir dakikada kılar, 40 dakika yapar toplamı. İkişer dakikadan beş tane abdest, o da on dakika yapar, elli dakika yaptı. On dakikada subhanallah, elhamdülillah, Allah ekber, yüz kere söyledin mi, bir etti bir saat. 24 saatte bir saatimiz beş vakit namaz. İşte eğer biz o günde bir saat namazımızı bir saatlik sermayemizi Allah'a versek, Üstadımız diyor ki, günah işlememek şartıyla, o namaz bir maya gibi, ömrümüzün dakikalarını mayalıyor, 24 saatimizde ibadet oluyor. Güzel bir niyet ile, mesela talebe, niyet ediyor ki, inşallah ben derslerimi geçeceğim, güzel bir diploma alacağım, helal kazanacağım. Başkalarının dinine, imanına hizmet edeceğim. Başkalarına manen yardım edeceğim. Fakir fukaraya burs vereceğim. Talebe yetiştir. Niyeti bu. Veya bir esnaf güzel bir niyeti var. Bu niyetlerle namaz kılındığı zaman ne diyor? Ömür dakikaları ibadet hükmüne geçer. Cenab-ı Hak da bir saatlik lezzeti terk etmeye davet ediyor ki senelerce dostlarınla beraber rahat edesin. Öyleyse kayıtlı ve kelepçeli olarak sevk edilmezden evvel Allah'ın davetine icabet et. Yani bir gün gelecek istemesen dahi götürecekler. Allah gel diyecek bir gün götürecekler. Sen istemesen de gideceksin. Burayı okuduğumda şu misali veriyorum. Böyle eskiden olmuş diye anlatılan bir hikaye var. Adamın birisi kabre gömülmek istemiyor. Dünyayı dolaşma çıkmış ki acaba mezarlık olmayan bir yer var mı? Nihayet Afrika'da bir bölgeye gelmiş, bakmış ki hiç mezarlık yok. Sormuş oradakilere, buradaki insanlar ölmez mi? Demişler, elbette ölür. E demişler, hiç mezarlık görmedim. Demiş ki şu dağı görüyor musun? Evet. Onun arkası uçurumdur. Vakti gelenler oradan aşağı atlarlar bizim mezarlık orasıdır. Adam demiş tamam. Nasıl ben atlamam demiş yani. Oraya yerleşmiş. Aradan birkaç sene geçmiş. Bir gün bakmış ki Afrikalılar o adam daha doğru koşuyor. <laughs> Bağırmışlar arkasından. Hey birader hani oraya gitmeyecektin? Demiş ki hem koşuyor hem cevap veriyor. Ah ah demiş arkadan ittirenle önden çekeni görseniz böyle demezsiniz demiş. Yani bir gün gelecek istemesek de Azrail Aleyhisselam bizi götürecek. Onun için o bizi götürmeden evvel günde beş defa Allah bizi huzuruna çağırıyor. Hayyâle sara, hayri namaza, hayyâle felâ, hayri kurtuluşa. Kurtuluş nerede? Namazda. Kurtuluş nerede? Kur'an'da. Kurtuluş nerede? İbadette. Allah Allah. Allah çağırıyor. Eğer buna itaat edersek inşallah Azrail Aleyhisselam da ona göre bize şefkatle, merhametle temessül eder. Evet. Öyle ise kayıtlı ve kelepçeli olarak sevk edilmezden evvel Allah'ın davetine icabet et